Bazen düşünüyorum da yani Başur Kürdistan'ın önemli bir kısmı Sümer medeniyetine, Sümer uygarlığına ev sahipliği yapmış bir ülkedir, bir, bir coğrafyadır. Sümer'de eskiden şehir devletleri vardı. Yani Sümer uygarlığı şehir devletleri ekseninden e, yükselmiş, e, zemini şehir devletleri üzerinden e, açığa çıkmış bir medeniyet idi. beş bin yılın ardından, beş bin yıl sonra Sümerlerden fark ediyoruz ki işte Sümerlerin e, kurdukları medeniyetin ardılı olan Kürtler e, bu gelenekleri terk etmemişler, hala şehir devletleri kurmaya devam ediyorlar. İşte mesela Başur Kürdistan gibi küçük bir nüfusu olan, e, küçük bir e, yüz ölçümü olan bir e, bölgede e, işte Erbil bir devlet, bir şehir devleti, Şengal bir şehir devleti, Süleymaniye bir şehir devleti, Medya